Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle, evet, yeni yılın ilk videosu 1 Ocak'ta İkizler Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu hafta aşk enerjisine baktığımızda yeni bir enerjimiz var mı? Yeni güzel bir ilişki var mı? Evet, pazartesi ya da cumartesi. Hakikaten gerçekten ruhunuzu etkileyecek, kadersel olarak sizi mutlu edecek bir ilişkinin varlığı görünüyor. Tabii bu herkes için geçerli değil. Haritalarınız neyi gösterdiyse, neyi yaşıyorsanız onu yaşayacağız. O nedenle burada dikkat edilmesi gereken bunu herkesin yaşayacak olmaması, sadece böyle ihtimallerin varlığıdır. Sonrasında zaten kişi kendi kararlarıyla, kendi öz iradesiyle zaten seçimlerini yaparak kendi kaderini istediği şekilde belirliyor. Eğer ki burada doğru gördüysek hakikaten çok güzel bir ilişkinin başlayacağı, aşkla sizi tekrar barıştıracağı, mutlu edecek bir enerjinin varlığının da olduğunu görüyoruz. Eski sevgili geri döner mi? Valla salı günü bir pişmanlık var ama iletişim kurar mı, kurmaz mı? Buna dair belki bir sürünceme olabilir ya da önemli bir yüzleşmeden korktuğu için kendini daha pasifize edebilir diye bir durumdan bahsediyor kartlarımız. Yani aslında yaptığına pişman, belki de sana dönmek istiyor, belki ilk adımı senden bekliyor. Böyle bir ikilem içerisinde olduğunu açıkçası görüyoruz. Peki yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere baktığımızda zaten bir yalan dolan, bazı kendinizi kandırdığınız noktalar vardı. Belki de ciddi tartışmalarınız vardı. Ama pazartesi, salı, çarşamba bunları bir toparlama durumu söz konusu olacak. Ama pazartesi ya da geçen hafta yaşanan bir şey perşembe günü tekrar gündeme gelecek. Burada bir hakikaten önemli bir nasıl diyeyim, hani beklediğiniz asıl bomba perşembe patlayacak. Ama bu bombanın patlaması o kadar kötü mü? Hayır değil. Yani tam tersi aslında o sorunu çözebilmek, o sorunun üstüne gidebilmek adına çok önemli bir şey var. Ruhunuzun aslında kirlerden arınması için gerekli olan bir şey bu. Hani eteğindeki taşları dökerek bir hafiflemek, bir rahatlamak anlamında söyleyebiliriz bunu. Burada bu sefer hani dediğim gibi kırgınlıklarınızı, bugüne kadar yaşadığınız çok ciddi can yanmalarını ortaya dökeceğiniz önemli bir durum söz konusu olacak. Belki de siz artık yeter dediğiniz bir noktanız olacak. Ama dediğim gibi bu yüzleşme kötü bir yüzleşme olmayacak. Hani ilişkiyi bitiren bir tavır olmayacak. Sadece bir şeyleri toparlama, aslında yaraları sarmak için bir fitilin ateşlenmesi gibi bir durum söz konusu. Bayağı bir toparlanacak. Ancak şöyle bir şey var.
Siz sanki karşı tarafa olan inancınızı tamamen yitirmiş, gerçekten bu ilişkinin artık hani bir ömürlük ilişki olmadığını anladığınız bir noktaya da getirecek bu sizi. Ne kadar toparlamış olursanız olun, ne kadar hani evet iyileştiğinizi düşünürseniz düşünün, kafanızın, aklınızın bir tarafı da acaba artık hani eskisi kadar güçlü mü değil gibi kendinizi şey yapacak bir noktaya getireceksiniz, bilginiz olsun. Peki iş hayatına bakalım ama iş hayatından önce bir kere devletle ilgili bir işiniz varsa çarşamba günü bunu halletmeniz gayet iyi olacak. Yeni bir iş kurmak ya da işinizi büyütmek, işinizle ilgili bazı değişimler, dönüşümler gerçekleştirmek istiyorsanız pazartesi, salı, çarşamba bunları yapmanız sizin için gayet hayırlı olacak. Peki ben maaşla çalışıyorum, işimden hiç memnun değilim, ayrılmak istiyorum diyorsanız bu hafta ayrılık yok. Hatta tam tersi bana göre işinizi affetmek, yani iş yeriyle olan diyalogları iyiye döndürmek için güzel bir tavır olacak gibi duruyor. Özellikle salı günü bu konuda önemli bir gelişme olacak gibi duruyor ve cuma günü. Bu iki gün aslında işinizi toparlamanız açısından size güzel fırsatları tanıyacak gibi de duruyor. Yalnız şöyle de bir şey var. Hani bir şeyleri toparladım ama kafanın bir tarafında hala gitmek söz konusu olabilir. Ya da verilen sözler tutulacak mı, şunlar olacak mı gibi ya da daha iyi bir iş bulana kadar burada kalmalıyım mantığıyla hani biraz daha kendinizi buraya adapte etme konusunda da zorlamanız gerektiği konusunda uyarıyor kartlarım. Ben iş bulmak istiyorum diyenler pazartesi, cumartesi özellikle bu iki gün gayet hayırlı görünüyor arkadaşlar. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 1 Ocak haftasında yeni yılın ilk videosunda merhabalar diyorum. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Hangi burcu çekeceğimizi söylemeyi unutarak devam ettim böyle. Evet, bu hafta yengeçler neler yaşayacak 1 Ocak'ta onları inceleyelim bakalım. Evet, önce her zaman olduğu gibi aşk hayatımıza başlıyoruz. Yeni bir aşk var mı? Valla aslında evet, Perşembe günü, Cuma günü, Cumartesi günü böyle güzel bir mutluluğun varlığı görünüyor. Yeni bir sayfa açmak, yeni bir şeyi keşfetmek, artık kırgınlıklardan, hani o negatif enerjiden uzaklaşmak, o yalnızlığın kaosundan toparlanıp hakikaten daha istikrarlı, daha güçlü, daha tamamlanmış bir Noktaya ulaşmanın arzusu içerisinde olacaksınız Perşembeden itibaren. Hatta haftanın ilk günü bayağı bir böyle dibe vurmuşları yaşıyorsunuz. İlk başta çok korkmuştum kartları açarken ne oluyoruz diye. Ama sonrasında mutluluk haberleri gelince evet, keyiflendim sizin adınıza açıkçası. Güzel bir haber var. Peki eski sevgili geri döner mi? Bence cuma ya da cumartesi bunun noktası var. Ama burada kırgınlıklar var. Burada dikenli bir nokta var. Yani bir dikenli nokta bize neyi temsil ediyor? Evet, hani bir dönüş, bir dönmeye çalışmak var ama bir yüzleşmek var orada. Ya da bu işin ne kadar zor olduğunu, birbirinize olan açtığınız yaralarla yüzleşebilecek gücü kendinde bulabilecek mi? İşte bunlarla ilgili bayağı bir kafasında sıkıntıların varlığı görünüyor. Ama geri dönüş enerjisi gerçekten var açıkçası. Hatta bence uzun bir süredir var da yemediği için <laughs> sürekli erteliyor bile olabilir açıkçası. Peki sorunlu, mutsuz ilişkilere baktığımızda, hani yalan rüzgarı ilişkiler dediğim benim. Evet, zaten artık hani hedefleri bitirmişsiniz. Artık bir şeyi üretmek, o bilinçaltındaki olumsuzluklar, yaraların artması nedeniyle sürekli davranışların birbirinize battığı, herhangi bir söylemin birbirinize battığı, rahatsız ettiği noktaları yaşıyorsunuz ve cidden bir hayal kırıklığı olacak. İletişim kuramıyorsun, ne kadar çaba harcarsan harca, ne kadar yaşadığın şeyler hani kolay olmadığı için artık konuşacak bir taraf kalmadığını düşünüyorsun. İyice umutsuzluğa kapılmışsın. Ya haftanın ilk 3 günü gerçekten bu tarz bir enerji içerisinde olacaksın. Konuşamayacaksınız, çok istikrarsız davranışlar sergileyeceksiniz, sürekli huzursuzluklar olacak. Hani sabahleyin kalktığında böyle sanki canından can alıyorlar. Sürekli böyle bir mutsuzluk enerjisi içerisinde olma ihtimaliniz yüksek. Çünkü 3 gün boyunca hakikaten ne kadar kötü kart varsa bunlar çıkmış. Hani bir dibe vuruş görünüyor. Ama Perşembe günü artık yeter. Artık yeter. Yani geliyorsan gel, gelmiyorsan defol git, ben bu hayata bir kere geldim, hiç seninle uğraşamam diyeceksiniz. Ve yorumlarınızda görüyorum zaten. Hani Çınar sen bunu söylüyorsun ama ben bunu yaptım, çok mutluyum. Helal olsun öyle söyleyenlere. Gerçekten bu hayata bir kere geliyoruz. Sevgimiz için, evet, ona sahip çıkmak için gerekli olan her şeyi yapmamız gerekiyor. Bu bir fedakarlıksa belli bir noktaya kadar bunları yapmamız tabii ki gerekiyor ama fazlası her zaman için zarar. Zaten dediğim gibi Perşembeden sonra bir dönüş enerjisi var. Kırgınlıklarım var. Barışmak istiyor karşı taraf. Bir şeyleri toparlamak istiyor. Ama sen burada işte o yaşadıklarından sonra ne kadar buraya tekrar uyumlanabileceksin? Ne kadar bir şeyleri yapabileceksin? Onu düşünmekte zorundasın açıkçası. Yani sen bunları düşünerek bu kararı vereceksin gibi de duruyor.
Evet, iş biraz da para, kariyer gibi konulara gelelim. Bir kere parayla ilgili ya da bir taşınmakla ilgili beklentiniz varsa bu hafta içerisinde Perşembeden sonra yapmanız gayet iyi, gayet güzel olacak gibi duruyor. Devletle ilgili bir işiniz varsa Cuma günü, Perşembe Cuma bunu yapmanız da sizin için hayırlı olacaktır. Evet, ben işimden memnunum, hiçbir sıkıntı yok diyorsanız da dediğim gibi birkaç gün böyle hani alışma süreci, yeni yıl enerjisi falan filan diyoruz ama ondan sonra toparlanıp gidiyor. Asıl önemli olan burada işinden memnun olmayan, ben iş değiştirmek istiyorum, iş kurmak istiyorum diyen arkadaşlar, Perşembeden sonra eğer bu hamleleri gerçekleştirirseniz sizin için iyi olacak açıkçası. Fakat buradaki iş yerinizde de bir şeyleri toparlayabilme şansınız var aslında Perşembeden sonra. Yani bir dönüş enerjisi var, kırgınlıklarınız tabii ki var burada ama bunu da toparlayabilirsiniz. İş bulmak isteyenler Perşembe, Cuma, Cumartesi hatta Pazar günü bile yapacağınız bir başvurunun karşılığını alabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.